Oo.
Ben dedim böyle yavaş yavaş gidiyor.
Dışarıda biri yürüyor.
Ondan sonra geliyorum. Şimdi yeşil mi duruyor, mavi mi duruyor?
Hurra.
Tamam, yeşile girmişler.
Abi bir tane askeri çıkıyor buradan. Vurdum iki tane.
Vurdum.
Düştü.
Yiyorum bayağı.
Helal. Ben bir tık geride kaldım.
Bana oynuyor.
Öldü.
Öldün mü?
İkisi de düştü.
Abi 3 kişi var. Birini öldüreceğim, biri beni öldürdü.
Oha bırakacağım.
Nasıl yapalım? Ben ne atlar? Ben kumaş bulmaya gideyim, sana yatak atayım olmadı. Madem öyle. Aha buldum bile.
Güzel. At kanka.
Yolladım ben. Verdim sana yatağı, haberin olsun. İki tane erimiş ev var. Bir tane koskocaman bir ev var.
Var mıdır bir şeyler?
Erimiş ev mi? Erimiş ev iki kare ya. Patates loot. Fark ettin mi? Ne kadar yatak o kadar ya.
Yatak süresi olsun, ben geliyorum kanka.
Tamamdır.
Sen mi yol tutuyorsun?
Duydum seni. Al kanka şunu ya. Takım oluşturayım ben sana. Attım takım davetini. Sen git önden bir.
Boş. Arkaya da bakalım.
Alacaklar orayı zaten. Ha, buradaki askeri durmuyor. Hop, ototaret aldım. Dönüştürüyorum kanka. Dönüştür gitsin ya. Şu anlık bir işimize yaramaz.
Okey, gidelim. Ben şuradaki taşı alayım.
Tamam.
Okey.
Yani.
Okey, go.
Odun attım oraya.
Gördüm. Aha adam var. Sağ arabada. Sağ arabada kanka. Helal kanka. Fazla yaklaşma. Lootla sen.
O full.
Bakayım. Oo.
Taş da vardı biraz. Taş da geri.
Eve bir dönelim, bunlara bırakalım. Evdeyim ben.
Tamam.
Şimdilik buraya yaklaştığımızda bize konfor versin. Hadi gidelim. Bir daha yukarıya bir gidelim. Sonra maviyi almaya gideriz. Hala şeyimiz var, haberin olsun ha. Hangar şeyden, ahır şuradan gidelim. Ahıra gitmeyelim. İmleç var. Çok güzel oldu be bu loot. Şimdi bir tane daha adam kessek efsane olur.
Evlere bak kanka.
Aha solda ayı.
Keselim.
Yapı var mı?
Yok.
Aha iki tane adam var. Gel gel gel. İki tane adam var kanka, onu bırak. Atımız var, kullanabiliriz.
Bırak.
Kaçıyorlar.
Ok yerlidir bunlar.
Oku var. Vurdum bir tane.
Yedim bir. Atımı öldürdüm. Vurdum bir. Ayı beni öldürdü ya. Abi şaka mısın?
Düşürdüm birini.
Onu da al kanka. Ayıyı öldür.
Ayı şimdi bana koşuyor. Dur dur dur. Aa öldüm ben de.
Birimize arbalet basıyorum. Bastım.
İkimiz aynı anda kullanırız ya öyle birimiz için. Ha, bastım bastım var var. Aldım kartı ve fuse'u, hadi gidelim go.
Hadi gidelim. Aa, drop sağımıza düşüyor. Yakın. Gidelim mi? 340.
Gördüm lan. E kart?
Ses yapabiliyor mu?
Yok, kumaş yok ki.
Ne yapsak? Oraya fight alanına yaklaşınca yere atarız. Bir yere. Belli bir yere.
Direkt şu taşın buraya atayım ya. Tamam buldum, ben buraya atacağım.
Adam var iki tane. Drop bekliyor.
Silah.
Okyaylı. Atlı adam da geldi. 3 kişi. Drop bekleyenler, atlı adam da var. Yo, okyaylılar. Kapışıyorlar.
Kapışıyorlarsa gidelim. 3 kişi kimle kapışıyor?
Kapışıyorlar. Bak şu atlıyla.
Tamam dur gel deneyelim kanka biz o zaman. Cross'umuz var bizim.
Atlı bize koşuyor. Oo, silah çıkmış.
HS öldü atlı.
Helal. Atlıda silah yok galiba.
Biliyorum. Kaçalım. Revol yukarı doğru çıktı ama. Denesek mi denemesek mi? Aga bence hiç denemeyelim ya.
Okey.
Şu anda onlarda silah varsa bizi ç**lar.
Nasıl gördün bizi?
Ha açtım sen.
Hı hı.
Geçenki soruda hangara girilmiyordu.
Hı.
Okey. Go.
Hop.
Günaydın.
Günaydın.
Yani.
Gel Uğur, sana takım davet attım.
Al bunu kendine set bas. Şurada okyaylı olması lazım ama sana arbalet basarız.
Oğlum bu hurda ne lan?
Ha. Biliyorum.
Adam var beyler. Ön.
Nerede?
300 230 aşağıda.
Orada. Body vurdum. Body vurdum.
Düştü ya. Helal.
Ha.
Aa bu kasan adam beyler.
Helal.
Bak.
Emin misin?
No me matéis, déjame aquí
Ay!
Oo, bu ne?
200 pounds.
Oo.
Ben etkinleştiriyorum o zaman.
Etkinleştir kanka.
Etkinleştirdim.
Al kanka şimdi.
Alayım mı? Aldım.
Ha, askeri.
SMG body ağır zırh plaka.
Burada yok bir şey.
Aa, almışlar almışlar. Evdeyim ben şu anda.
Ben de.
Ben de geldim.
Bir tane daha blue card mı çaksak ya?
Fark etmez.
Uydu dibimizde kanka baksana.
Gel gidelim o zaman.
Ya bir green card alayım ben.
Ben dedim böyle yavaş yavaş gidiyor.
Dışarıda biri yürüyor.
Ondan şey yaptım. Ben yürümeyi kestim. Geliyorum.
Düştüm. Bir tane hit vurdum. Revo'su var. Tek kişi. Beni lootluyor. Evet.
Düştü.
Helal. Geliyorum sana doğru. Buradayım kanka.
Kanka set olarak şu an bu kadar alabildim. Kemik ok senin üstündeydi herhalde.
Tamam.
Bir tane mi neydi?
Revo'yu sen mi kullanacaksın ben mi kullanayım?
Revo'yu eve götürelim ben. Aslında aklım Aynen.
Şu an fight'a gideceğiz. Bir daha. Ben ses duydum çömelip gelmiş. Korktum bir anda taba falan bastım. Bizim evde su var hatırlıyorum. Gel. Ha iyi o zaman bu arada.
Daha tekne binmemiştik yani.
O yarı o şeydekinde vardığındakinde çok kötü oluyor.
Oo.
Camperlar başlamıştır.
<clears throat> Biz niye bu evi görmedik abi?
Lan o taş yıkılabilir aslında beyler. Üst taraftaki taş.
Aa
Geliştirmemiş bambu.
O ne öyle? Yeni mi yaptı acaba abi?
beyler yıkalım.
Lan bakın burası ters var, burası ters var, burası.
Bence bu ev yeni. Al işte sana yok öyleydi. Aha! Ağaç devirdi.
Lan.
S'de.
Duymadıysam maldır bu arada.
Duymadı.
Rushlayalım. Şu
Taş seti var.
Rushlayalım.
an rushla.
Rushla rushla.
Vurdum bir hit.
Body. Ben de vurdum. Düşmüş.
Düştü.
Bu muydu yani?
O bu adam şey girecekmiş, eve girecekmiş. Kırılacak malzemeleri alın beyler. Yere düşen baltayı da al.
Hayır vurmana gerek yok, vurmana gerek yok oraya. Bekle bekle ayarlayacağım ben.
Aa adam çıktı.
Aa adam yok abi.
Vurdum bir tane. Aa aynen.
Aynen onu yapacağım.
Beni boostlayabilir misiniz?
Gel.
Geç. Dikkat et adama.
Kanka sen adamsın.
Tam buna beyin deniliyor.
Yeni iş var.
<laughs> Evet.
Oğlum aşağıya komple niş var beyler.
Aa adam var adam. Sen misin aşağıdaki?
Aynen.
Etrafa bakıyorum.
PC aa PC'nin adam var burada.
Açık mı sesi? Oğlum bu ev ne?
Adam var burada. AFK
Alırsınız.
Atlayayım mı aşağı?
öldü.
Bu ne biçim bir ev?
Yatağı kırın abi. Abi siz iki kişi içeride bekleyin. Ben eve gideyim. Ev kapasayım geleyim.
Aynen çabuk.
Kartı boş verelim şimdi.
Kartları bırak eve.
Bence bunda bu loot'ta bir şey yok ama. Kesinlikle.
Ya olsa adam bence evi geliştirirdi ya.
Kanka bence de yok.
Oğlum TC boş da olabilir.
Bence de boş da.
Ay.
Bilmiyorum, denelim mi? Oğlum evi komple alıp şey yapabiliriz.
Ya bakılır ya, bir şey değil zaten. Ege.
Bize geçirebiliriz eve.
Ya görmüştüm ben öyle. İki kare miydi neydi?
Ben de gördüm ya.
Yani doludur ya, dolu dolu. Taş var hatta bu evde.
Beni boostlayabilecek cömert bir kardeşimiz var mı?
Geliyorum ben.
Da seni kim boostlayacak paşa?
Bir şey olmaz.
Sen aşağıda da kalacaksın.
Atamıyoruz bir tane daha duvar. Atamayız.
Yok, atamayız.
TC almamız lazım.
Ben başladım.
Şeye doğru bak. Tamam sen canım ye. Ve evin sahibi bu herhalde. Şeye doğru gelmiş.
Hı.
İsmi Grio.
Savaş helisi geliyor.
Abi cidden ev bu kadar şey mi istiyor malzeme?
Gemi gelmiş.
Ha kilitleyeyim mi? Kilitli.
Kilitledim kanka ben.
Şey ha.
Harcadığım barut sayısı da 30 mu ne yani kanka yani.
Az yapıyor. Çok az şey yapıyor.
Aynen. Uğur yere attım şeyi.
Aynen.
Hadi gidelim abi. Ready değil mi herkes?
Aynen.
Çektim. Mızrağı falan var. Seti vardı.
Şu an buraya gelmişler. Kömür ve odun vardı. 905 odun bırakmışlar.
Yüz yok.
200 var. Şu an bende 60 yakıt var.
Ben birazcık daha koydum içine. İlker, Uğur sende bura.
Ha, 10.
Beni almaya gelebilir misin?
Geliyorum.
Al kanka, sana silahını atayım ben. Ne olur ne olmaz şimdi karşımıza bir anda çıkar. İlker openlayabilir misin? Açtı.
Kapatıyorum.
Kapat. Vallahi duruyor. Kanka fuse'u alır mısın oradan? Aha, kırmızı kart aldım.
Güzel.
Bir tane maskeri vardı cidden.
Bir tane askeriye vardı, üzgünüm.
Silah feneri çıktı.
Aa flashlight güzel.
Hayırlı uğurlu olsun.
Silah feneri üf mükemmel oldu be.
Oğlum <laughs> insan silah istersen silah feneri.
Harbi.
He ne adamların nerede olduğunu bile.
Yapamadık bile.
Kaçtı ya.
Aynen. Kaçalım beyler şimdi.
Bir oturtalım her düzenimizi de sonra full fight.
Revo sıkıyor buradan birine.
Adamda kaldı ya, alamadım, üstünde doluydu. Bir dakika, taş kasıyor.
Çık dediğiniz zaman çıkacağım.
Çık kanka çık. Uzakta biraz evin. Önümde. Headshot öldü. At nerede? Atı bulamadım, neyse yürüyorum.
Şu an arkandayım ben.
Aa gördüm adam, atı al. Silahlı. Silahlı adam, azmat galiba. Bana oynuyor. Sen mi geldin?
Kanka.
Ben burada Revo ile iki kişi düşürdüm.
Bende hiçbir şey yok ha. At burada gel at at gel at burada at burada at.
Beyler DB'li var burada. Yardım lazım bana.
Adam orada.
Geliyorum. Al kanka at kaç.
Çok sıkıyor adam, bekle.
Al kapıyı. Ben şuraya gidiyorum.
İkisinin de canı çok az.
Geliyorum. İlker
Ben yürüyorum.
DB var birinde.
buraya gel İlker bende bir şey yok.
Geldim.
Biri düştü.
Geldik.
Helal.
Mermim bitti ama.
Aa M92 geliyor. M92 geliyor.
Diğeri düştü.
Güzel.
Tamam M92 değil üçüncü.
Kanka full full full.
Oy!
M92 geldi.
Al eve kaç, al eve kaç full. Alamıyorum.
Ben alabildim mi aldım.
Kaç abi, kaç kaç kaç. Sür eve.
Diğerini aldınız mı?
Alamadım ben.
Birini alabildim.
Tamam diğerini de aldım.
Koydum load'u, bir daha çıkıyorum ben.
Diğerini de aldım ben.
Ha burada kestiğim adam nerede? Ha burada. Veya geceyin de oynayabiliriz, bilmiyorum. Bana uyar da.
Bilmiyorum. İlginç.
Bari sondajın orada spamlansa da şey olsun.
Dikkatli olalım, düşmeyelim beyler.
Daha hızlı şey.
Uğur geliyor mu?
Geliyorum geliyorum arkanızdayım.
Okey. Bütün kutuları almışlar.
De ben var içeri gireceğim. Bekleyen lazım.
DB kapattım abi meşale.
Boş.
Fuse'un oraya bakıyorum. Fuse'un oraya attım abi ben Fuse'u.
Aa, alınmamış galiba.
Niye açılmıyor?
Açtım.
Hah.
Alınmış. Hadi mavi alınmamış olsun.
Aha bu duruyor.
Alınmamış. Mavi duruyor.
Vallahi mı? Abi niye askerisin?
Yeşile.
Al al kanka, yeşili al.
Şimdi yeşil mi duruyor, mavi mi duruyor?
Hurra.
Mavi duruyor kanka.
Ha, bir tane niye askeri çıkıyor buradan ya?
Tamam, yeşile girmişler. Mavi kartları yokmuş demek ki.
Konser bombası hayırlı uğurlu olsun.
Çok güzel be.
Lan diğer şeydeki fuse'u almadım mavi karttaki.
Şu olmaz bir şey çıktı, boru çıktı.
Sıkıntı yok ya.
Kaç tane?
5. Hiç yoktan iyidir. O zaman
Hadi gidelim ya.
Direkt koşalım bence drop'a ya.
Siz bilirsiniz bak. Oyunu iptal ediyoruz o zaman.
Nereye gidiyoruz?
Vallahi drop dediniz. Yanlış duymadıysam.
Tamam gidelim. 50'ye doğru koşuyorum. Şu uzağa düşüyor maksimum. Bence koşalım direkt.
Tamam.
Alırız ya orayı. Gelin çabuk.
Osman şeyde baksanıza askeri sandık var mı diye.
Sal sal. Yok gördün mü?
Bir SMG falan çıkar.
Bırakırlar.
Aa keşke öyle bir şey olsa.
Aa, adam var önümde. Vurdum iki tane.
Vurdum.
Düştü.
Yiyorum bayağı.
Helal.
Canım bir.
Ölmedi lan bir.
Dolduruyorum.
Lootlayın abi onu.
Aldım.
Canı az olana mantar şey atayım. Mantar atayım.
Şeyi alamıyorum.
Bandaj basıyorum.
Bazı şeyleri.
Gel gel gel. Gel boş ver gel.
Revasu mu vardı?
Aldım ben Revo'yu. Çift Revo'yum.
Hadi sendeyiz kanka.
Mermi alayım mı? 73 mermi var.
Şu anlık gerek yok.
Adam adam adam.
İki hit vurdum.
Helal. Ben bir tık geride kaldım.
Bana oynuyor.
Öldü.
Tamam.
Helal. Al şu mermiyi de al gelmişsin.
Adam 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 önümde. Çıplak.
Geldik.
Drop'a koşuyor.
Çok ağaçlık alan oğlum. Drop buraya düşecek.
Arkada biri sıkıyor.
Daha yedim bir tane ok. 3 kişiler.
Kaç kere?
Öldüm.
Yedim ben.
Headshot yedim.
Öldün mü?
İkisi de düştü.
Helal.
Helal.
Alın o drop'u. Bir kişi daha alması lazım. Bir kişi daha var aynen.
Evet.
Drop nerede abi?
Drop'u alın biriniz. Drop'u çekin çabuk.
Abi 3 kişi var. Birini öldüreceğim, biri beni öldürdü.
Oha bir drop'a tek.
İlker kaçabiliyorsan kaç, beni de aldılar.
Kanka ben öldüm.
Kanka ben drop aldım.
Tamam kaç kaç.
Tamam kaç.
M39.
Kaç çabuk.
Çok iyi.
8 tane F1 çıktı. 5'ini alabildim.
Tamam bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Salla salla.
Geliyorum sana doğru.
Kırmızı işaretimiz yok mu?
Ama senin kırmızı işaretin var mı?
Yok yok.
Hı.
Yok yok, 30 saniye geçti benden. Bir tane Revo kurtarabildim, bir de bunu kurtarabildim.
Tamam zaten bir evo kaybetmiştik. He senin de yok.
Hadi dönelim abi eve.
Tamam. Buraya çıkılıyormuş. Tamam ya iyi.
Selamünaleyküm. Selamünaleyküm.
Biraz biraz.
Ha şura.
Evi işaretleyin de.
Şurayı işaretledim. Bir yanlışlık var.
En kötü şeyden bakardım. Videodan bak.
Onunla sandık atmış.
Efendim canım.